Egriceova Yaylası Kastamonu ili Daday ve Araç ilçelerinin ortak sınırlarında olan bir alandır. Bu alanın etrafında yine kaynak turizm açısından, kaynak değerleri açısından ön plana çıkan ürünler şunlar. Bir, yaylalarıyla, etrafındaki yaylalarıyla, üzerinde bulunan yapay bir göleti var. Bu gölet zaten o bölgeye ayrı bir güzellik katıyor. Etrafındaki bitki ve hayvan çeşitliliği, bitkilerden kekiğinden tutun, sarıçam ormanları, diğer bütün bitki çeşitliliğimizi içerisinde barındıran bir bölge. Aynı zamanda tarihi bir kilise var, antik kale mevcut ve bunun yanında tarihi mezarlar da bulunmaktadır. Yani hem kültür hem tarih hem doğa burada da mevcut. Onun için burasının iki ilçe arasında olması vesilesiyle de her iki ilçeden de buraya insanların özellikle yaz aylarında Nisan'dan yani Kasım'a kadar faaliyetlerde, etkinliklerde bulunabilmeleri için önemli bir yerde. Etrafında yayla görünen ve yakınındaki köylerde de hayvancılık ön planda, tarım da ön planda ve insanların yani biz Kastamonu Üniversitesi Ormancılık ve Tabiat Turizmi alanında ihtisaslaşmış bir üniversite olması vesilesiyle biz alana çıktığımızda buralarda turizm alanında neler yapılabilirliğini gördük. Her iki ilçemizden de buraya turizm rotaları yaptık. Yaylaları birleştirdik. Yayladan Eğriceova'ya bir rotalar yaptık. Bu nedir? Yürüyüş rotaları. Nedir? Bisiklet rotaları. Başka ne yaptık? İşte kamp rotaları yaptık. Buraya dağcılar da gelebilir, yürüyüş grupları da gelebilir. Göletin üzerinde botlarla gezinti yapabilir, botlarla yani suyun içerisinde bisikletlerle etkinlik yapabiliriz. Balık var, sportif olta balıkçılığı yapabiliriz. Araç ve Daday üzerinden gelirken yerel köylerin, otantik köylerin mimarisini, kültürünü yaşayabiliriz. Oradaki sarıçam ormanlarını görebilirler. Doğaya hakim bir noktada bulunması vesilesiyle bir de şöyle bir şey var. Biz öğrencilerimizle Kastamonu Araç Rafet Vergili Meslek Yüksekokulu öğrencilerimizle ve Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımızla biz burada fotokapanlar kurduk. Fotokapanı kurduk. Görüntülerimize inanılmaz görseller yansıdı. Ayısından, kurdundan, elik bölgede elik derler, karacasından, tilkisinden, domuzundan, tavşanından yani birçok hem yaban hayatını gözlemledik. Bunları envanter olarak da oluşturduk. Ayrıca başka bu bölgeye gelecek olan insanlar için de ulaşımı da aslında kolay. Birkaç yoldan ulaşımı mevcut. Tabii yolların biraz daha ıslah edilmesi lazım, rehabilite edilmesi lazım. Hem Daday tarafından hem araç tarafından ulaşım çok rahatlıkla mümkündür. Bu bölgenin de turizme kazandırılacağını düşünüyorum ve bu çalışmalarımızın ardından biz Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü Kastamonu İl Müdürlüğü'ne başvuruda bulunduk. Buranın bir korunan alan ilan edilmesini, ya bir dediğim gibi her zaman bunu söylüyorum. Biz bir yeri turizme kazandırırken öncelikle hedefimiz korumak. Koruma bilinciyle kullanacağız. Biz bunu koruyaraktan turizme kazandırıyoruz ve bunu da tabiat turizmi çerçevesinde tabiat parkı ilan etme konusunda başvuruda bulunduk. Sağ olsunlar arkadaşlar da geldiler, gördüler, araziyi gördüler, görsellediler. Kayıtlar altına onlar da aldılar. Biz de elimizdeki envanterleri kendilerine verdik. Burayı tabiat parkı ilan etme konusunda büyük bir aşamada kat edildi diye düşünüyorum. İnşallah tabiat parkı olunur. Ülkemize, bölgemize ve Batı Karadeniz'e yani kırsal kalkınmaya, bölgesel kalkınmaya da bir katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Turizm Fakültesi'nde Hikmet hocamızla beraber Egriceova Yaylası Göleti gezisinde bulunduk. Kastamonu'nun bakir kalmış doğasının içinde eşsiz manzarasıyla orayı gezme fırsatı bulunduk. Doğa yürüyüşü yaptık. Aynı zamanda çevredeki coğrafi yapıları gördük. Bununla beraber yaşam şekillerini inceleme fırsatı bulunduk. Hep beraber topluca gittiğimiz bu gezide Kastamonu hakkında, coğrafyası hakkında özellikle Turizm Fakültesi olarak bilgiler edinmiş olduk. Turizm Fakültesinden öğrenciler olarak gezimizi tamamladık. Yaban hayatı gözlemledik orada. Kuşlar olsun veya başka işte yaban hayvanlarını gözlemleme fırsatı bulunduk. Fotoğraflar çektik, doğa çevreyi gözlemledik, bitki örtüsünü inceleme fırsatında bulunduk. Kastamonu zaten bu açıdan çok zengin bir coğrafya. Birçok böyle bilinmeyen ve bilinen doğal yerleriyle meşhur olmaya aday. Abant'la Kastamonu arasındaki fark aslında Kastamonu daha dokunulmamış bir coğrafya. Abant maalesef ki, ben bir Bolulu olarak söylüyorum bunu, maalesef ki biraz fazlaca reklamı yapılmaktan dolayı evet biliniyor. Çok da güzel bir coğrafya ama birazcık betonlaşmaya müsait olmuş durumda. Kastamonu buna göre daha doğal, daha dokunulmamış haliyle aslında daha güzel bence. O yüzden de buraları görmek, gezmek, tabii gezerken de zarar vermeden, arkamızda iz bırakmadan, çöplerimizi hiçbir şekilde doğada bırakmadan gezmek lazım. Çünkü buralar bize ait yerler değil. Doğa bizim sahip olabileceğimiz bir coğrafya değil. O yüzden de Abant'la bence Kastamonu'nun en farklı açısı bu.